Cumhurbaşkanı Erdoğan şu sıralarda Ankara'da Elmadağ'da bulunan enerjetik malzemeler üretim tesislerinde yerli ve milli imkanlarla üretilen insansız mayın temizleme aracı Mematt'ı yerinde gördü. Diğer yerli ve milli savunma araçlarını da bizzat denedi. Erdoğan'a Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da eşlik etti.
Türkiye'nin ilk yerli ve milli insansız mayın aracı Mematt görücüye çıktı.
Milli, yerli tamamıyla.
Elektrikli.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türk üretimi mayın temizleme aracı Mematt'ı yerinde gördü. Uzaktan kumandalı ve insansız olarak üretilen Mematt, mayın temizleme çalışmalarında can kayıplarının önüne geçmek için tasarlandı.
Arkadaşlar bize acıdıkları için mayın filan döşememişler.
Döşemeler, estağfurullah.
Tabii Azerbaycan'da Biz o mayınları arazide gördük.
patır patır patlıyor.
Erdoğan, enerjetik malzemeler üretim tesislerini gezdi. Son teknolojinin kullanıldığı ve Türkiye'yi dışa bağımlılıktan kurtaracak savunma araçlarını bizzat test etti.